Selamünaleyküm arkadaşlar. Barbaroslar dizisi başladığında hikayenin tam olarak nereden başlayacağı ve nasıl devam edeceği, dönemin padişahlarının da gösterilip gösterilmeyeceği konusu merak edilir oldu. İlk olarak çok geniş bir hayat hikayeleri olan Barbaros kardeşlerin hikayesi 1500'lü yılların başlarında başlayacak. Bu yıllarda Oruç Reis genel olarak Midilli, Selanik, Eğriboz ve Trablusşam arasında deniz ticareti yaparken bir yandan da beladan uzak durmaktadır. 1503 yılına gelindiğinde Oruç Reis Selanik Trablusşam arası bir iş almıştır ve kardeşi İlyas'ı da ikinci kaptan olmaya ikna ederek sefere çıkmışlardır. Merak eden arkadaşlar için Trablusşam Osmanlı İmparatorluğu'nun bir eyaletidir. Bugünkü Lübnan Devleti sınırları içinde olan bir bölgedir. İki kardeş sefer sırasındayken Rodos şövalyelerinin büyük savaş gemileri önlerini keser. Yaşanan çarpışmadan sonra İlyas şehit olurken Oruç Reis de esir alınır. Uzun uğraşlardan sonra Oruç Reis Rodos'tan kurtulur. İşte bizim hikayemiz de bundan sonra başlar. Ticareti bırakan Oruç ve Hızır Reisler kardeşlerinin intikamını alıp Müslüman ticaret gemilerine zarar verip yağmalayan Haçlılara karşı amansız bir savaş başlatırlar. Dönemin padişahlarının ise ilk sezon gösterilmeyeceğini düşünüyorum çünkü dönemin padişahı olan Yavuz Sultan Selim ile Barbaros kardeşlerin ilk münasebetleri 1516 yılında ona gemiler dolusu ganimet gönderip iki kardeşin bağlılıklarını bildirmesiyle olmuştur. Bu ganimet gönderme olayı da bayağı ileri bir tarih olduğu için dönemin padişahı olan Yavuz Sultan Selim'in anca ikinci sezon gösterilme olasılığı var.